Ya niye geldin?
Gelmese miydim?
Ben gitmeyeyim diye mi geldin?
Yok. Gitme diye değil. Gideceksin. Anladım onu. Ama gelirsen yine bekleyeyim mi diye sormaya geldim. Bekleyeyim mi seni Tevfik?
Şebnem.
Söyle.
Git buradan.
Niye?
Yakarsın beni Şebnem. Ben bilsem ki biri var burada. Senin gibi. Bekliyor beni. Gelemiyorum da ben. Bitirirsin beni Şebnem. Etme ne olur.
Ama...
Git buradan. Git Şebnem. Ne olur çabuk git.
Gönderme beni. Katil de olsan, cahil de olsan, bir daha hiç görmeyecek de olsam seni. Bu gece gönderme beni.
Hoşça kal Şebnem.